Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle başlatılan hafta sonu sokağa çıkma kısıtlamaları devam ediyor.
56 saatlik sokağa çıkma kısıtlamasında Elazığlılar evlerinde kaldılar ve Elazığ'ın caddeleri boş kaldı.
Elazığlılar kısıtlamaya uyunca şehirdeki cadde ve sokaklar boş kaldı. Kısıtlama sürecinde sadece paket servisi hizmeti sunan lokanta ve restoranlar saat 24'e kadar açık olacak.
Pandemi dönemi ilk öncelikle ülkemizde büyük bir sıkıntı var. Herkes görüyor zaten sağlık konusunda. Allah hastalarımıza acil şifalar versin. Allah devletimizden de eksik olmasın. Gerek ilaç olsun, gerek esnafla yardımları olsun. Mümkün olduğu kadar arkamızda durmaya çalışıyor. Ama neticede bir hastalık yani. Bundan bir an önce gitmesini diliyoruz Rabbimizden. Başka bir alternatifimiz yok yani. Dua ediyoruz. Başka da elimizden bir şey gelmiyor.
56 saatlik sokağa çıkma kısıtlamasında esnafa mikrofon uzattık. Onlar da pandemi sürecinin bir an evvel sona ermesini, alınan tedbirlerin gevşetilmesini ve eski şaşalı günlerine geri dönmelerini istiyorlar. Sokağa çıkma kısıtlamasında durumlar ne?
Şimdi kardeşim sokağa çıkma yasağı şöyle diyelim, biz zaten bizim çiğ köfte sektörü olarak bizim satışlarımız genelde akşam daha yoğunluklu. Akşam 9'dan sonra sokağa çıkma yasağı olduğu için biz 9'dan sonra iş yapamıyoruz. Dükkanımızda mecbur sandalyeleri toplamışız. Mesafe kuralından dolayı müşteri de alamıyoruz. Müşteri alamayınca bu sefer sadece paketle dükkan dönmüyor yani. Bizim bir esnaf misal dükkanına anahtar vurduğu zaman 200 lira 300 lira otomatikmen gideri var. Hepimiz aile sahibiyiz. Evlerimiz kira. Zaten deprem sürecinde biliyorsunuz Elazığ'da kiralar da bayağı arttı yani. Bundan dolayı yine söylüyorum, hani devlet belirli bir yardım yaptı, biz bu yardımları aldık hani ama yeterli kalmıyor yani. <clears throat> Nasıl olacak biz de bilmiyoruz ama biz bir an önce bu sürecin geçmesini bekliyoruz.
Ya tabii ki her esnaf gibi biz de etkilendik. Yani şöyle diyebilirim, %60, %70 bizi etkiledi. Hafta sonları çıkma yasağı olduğu için %90 etkiledi. Hafta içi de şimdi oturma yerimiz kapalı. Oturup yeme içme yasak olduğu için buna %50, %60 etkiliyor. Ama paket işi yapıyoruz. Yemek sepeti var. Evlere servis yapıyoruz, işlerine servis yapıyoruz. Yani o şekilde ayakta kalmaya çalışıyoruz.
Hafta sonları satışlarda artış ya da düşüş.
Ya tabii ki düşüş var. Bayağı bir düşüş var. Hafta sonu çıkış yasağı olduğu zaman işte ancak biz kendimiz evlere servis yapıyoruz. O şekilde işte yine bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani düşüş %80 civarı oluyor yani hafta sonları. Hafta içi de %60 etkiliyor yani o şekilde diyebilirim yani.
Pandemi döneminde bayağı sıkıntılar yaşadık. Yani pandemi döneminden büyük sıkıntıları salonlarımızın kapatılması oldu. Hatta dükkanlarımızı kapattığımız zamanlar bile oldu. Yani işverenlerimizden yine Allah razı olsun en az hasarla atlatmanın peşindeler. Fazla eleman çıkartmadık. Elemanlarımızı devir daimli olarak getirdik. Ondan dolayı işverenlerimizden de Allah razı olsun ama bir an önce şu pandemi döneminin bitmesini, eski şaşalı dönemlere başlamayı istiyoruz.
Peki efendim, sokağa çıkma kısıtlamasında satışlarınız ne durumda?
Ya yarıya yarı, hatta yarının daha azına kadar indi. Yani yine bizim paket servisimiz var. Bir şekilde yani çevirmesek de yani fazla da cepten yemiyor. Ama lakin paket siparişi olmayan firmaların durumu daha sıkıntılı. Yani şu an Gazi Caddesi esnafının kirası çok yüksek ve burada kapatılan her dükkan otomatikmen gidiyor, yani iflasa doğru gidiyor.